LGS'de soru tipleri okuduğunu anlama, anladığını yorumlama şeklinde. Özellikle sözcükte anlam, cümlede anlam ve paragrafta anlam ağırlıklı olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında görsel okuma ve yorumlama ve mantık soruları da çok önemli. Bunun dışında dil bilgisinden de evet soru çıkıyor. Fakat dil bilgisinde de sadece saf bilgiyi ölçmüyorlar. Bu bilgiyi gerçekten anlamış mı, özümsemiş mi ve bunu ne kadar kullanabiliyor, o da ölçülüyor. Türkçe'de ne kadar başarılıysa çocuk, okuduğunu nasıl, ne kadar anlayabiliyorsa, yorumlayabiliyorsa diğer derslere de o kadar katkısı var bunun. Yani bir çocuk eğer 20'de 20 yapıyorsa Türkçe'de, diğer branşlarda da çok büyük başarılar gösterdiğini görüyoruz genel olarak. YKS Türkçe'de de aslında LGS ile aynı şekilde günümüzde, yani okuduğunu anlama çok önemli. Paragraf soruları çok önemli. Paragraflar biliyorsunuz ki gittikçe uzun hale geliyor, gittikçe karmaşık hale geliyor. Ama bu öğrencinin gözünü korkutmamalı. Öğrencinin yapması gereken düzenli olarak her gün mutlaka paragraf sorusu çözmesi ve bu en az 20 soru olmalı. LGS'de biz iki sınav yapıyoruz her hafta. Birincisi konu tarama sınavı. Konu tarama testinde özellikle o hafta ne gördüyse öğrenci onları soruyoruz. Onların dönütünü almış oluyor. Öğrenci konuyu ne kadar anlamış, neyi anlamış veya neleri anlayamamış. Bunları analiz etmemizi sağlıyor bu sınavlar bizim. Bunları analiz ettikten sonra öğrenciye buna göre bir çalışma programı hazırlıyoruz. Gerekirse tekrar bir destek oluyoruz tabii ki. Bunun dışında her hafta LGS yapıyoruz. LGS denemeleri çok önemli. Öğrencilerin tam olarak konuyu anlayıp anlamadığını yine veya konuyu çözme hızları nasıl, kendilerini ayarlamaları bakımından, sınava adapte olabilmeleri bakımından bunlar çok önemli. O yüzden özellikle bu sınavları yapıyoruz ki öğrencilerimiz gerçek sınavda da buna uygun şekilde değerlendirme yapabilsin. LGS'ye başlama sınıfı 7. sınıf olması gerekiyor. Çünkü öğrencinin temelinin sağlam olması gerekiyor ki 8. sınıfta da rahatça konuları ilerletebilsin. 8. sınıfta başlandığı zaman öğrenci sıkışmış oluyor. Temelini bilemiyoruz. O yüzden temeli çok önemli öğrencinin bu konuda. Okuduğunu anlama ve çözümleyebilmeye de dayandığı için başlama sınıfı 7. sınıf olmalı. Ağustos ayında başlıyoruz derslerimize. Hızlandırmayla başlıyoruz. TYT ve AYT yani Türk Dili ve Edebiyatı ve Türkçe derslerini aynı anda işlemeye başlıyoruz. Farklı ders programları şeklinde aynı zaman dilimlerinde işliyoruz. Bu derslerimizi işledikten sonra Şubat ayında bizim tüm konularımız bitmiş oluyor. Şubat ayında biten konuların ardından 1,5 ay yine bir tekrar yapıyoruz öğrencilerimizle. Sonrasında da yine bol bol deneme ve test çözme şeklinde ilerliyoruz. Bunun dışında konuları işlerken zaten soru çözüm derslerimiz oluyor bizim.
Her hafta devam eden soru çözüm derslerimiz oluyor. Bunlarda da öğrencilerin eksiklerini tespit etmiş oluyoruz ve ona göre yine farklı çalışma programları oluşturuyoruz. Öğrencilerin TYT ve AYT ile ilgili ne kadar farklı kaynak görürlerse, ne kadar farklı tarzda soru çözerlerse o kadar başarılı olacaklarını her zaman öğrencilerimize de vurguluyoruz ve buna yönelik çalışmalar yapıyoruz. Yine MEB'in sorularını, örnek sorularını da bolca çözdürüyoruz onlara. Bunlar da bizim için oldukça önemli. TYT Türkçe'de konularımızın 4'te 3'ü anlam bilgisine dayanırken 4'te 1'i dil bilgisi konusu. Ama öğrencinin dil bilgisi konusunu da es geçmesini istemiyoruz. Çünkü bu 4'te 1'lik oran öğrenci için bazen az gibi görünüyor fakat oldukça önemli. AYT sınavında yine paragraftan da soru çıkmakta. Bunun dışında ağırlıklı olarak 12. sınıf edebiyat alanından soru çıkmakta. 12. sınıf edebiyat konularını biz de öncelikli olarak işliyoruz ki öğrencilerimiz, 12. sınıf olan öğrencilerimiz aynı zamanda hem yazılıya hazırlık yapabilsin hem de AYT sınavına ağırlıklı olarak çıkacak konuların önceye aldığımızda daha çok tekrar edecek zamanları oluyor, daha çok soru çözecek zamanları oluyor.